Deniz severlerin ve tekne tutkunlarının her yıl değişmez adresi olan CNR Expo Boat Show bu yılda misafirlerini ağırlamaya devam ediyor. Varolan teknesini yenilemeyi ya da yeni aldığı tekneyi sıfırdan dizayn ettirmeyi düşünenler için yat dizayn marka sahibi Yasemin Koray firmalarını anlattı.
Yat dizayn firmasıyız. 25 yıldır bu işi yapıyoruz. Özel sektörde çalışıyoruz. Bütün özel yatlara hizmet veriyoruz. Boy, şekil hiç önemli değil. Tüm teknelerde iç dizaynında, tekstille ilgili tüm üretimde her alanda varız. Yani bu perdeden, halıdan, havlusuna kadar hepsini kapsamaktadır.
Koray, deniz üzerinde tercih edilen malzemelerin daha maliyetli olduğunu ancak her bütçeye hitap eden geniş bir yelpazelerinin bulunduğunun altını çizdi.
Tamamen müşterinin seçimine bağlı. Yelpaze çok geniş ama genelde hep nanoteknoloji kullanılıyor. Biliyorsunuz deniz üzeri biraz daha riskli oluyor kullanım açısından. Genelde yurt dışı ithal firm malzemelerle çalıştığımız için tabii bütçeye göre de ayarlamaya çalışıyoruz ama çok piyasa mallarını tercih etmiyoruz.
Malzemelerin bakımının da çok önemli olduğunu söyleyen Koray, Türkiye'deki tekne sahiplerinin çok bilinçli olduğunu belirtti.
Kullanmış olduğunuz döşemenin kumaşının özellikleri işte alev almayacak, leke tutmayacak ama işte tabii bunun en büyük etkeni bireyin ona bakabilmesi. Hani tutup bunu deterjanlı suyla vesaireyle silerse bütün orijinalliğini alıyor. Ne oluyor? Normal bir çarşaf gibi. Hani bu tamamen kişinin kullanım hakkında almış olduğu bilgiyi biz bunu veriyoruz. Hani diyoruz böyle kullanın, şunları yapmayın, bu şekilde deterjan sürmeyin. Zaten o kadar bilinçli ki tekne sahipleri neyin nerede kullanılacağını çok iyi biliyorlar. Onlar bize genelde geliyorlar. Hani istediğim özellikler bunlar. İşte yanmasın, leke tutmasın en büyük dert teknede. Atıyorum şarap lekesi olmasın, işte alev düştüğü zaman ateş birden alev almasın, küf olmasın. Bu özellikleri taşıyan malzemelerle çalıştığımız için de sıkıntı yaşamıyoruz.